Bu bir yok oluş, benim yok oluşum. Beddua acizliktir. Ben senin için yalnızca dua ederim. Ben benim olmayan bu kalbi senin kalbine defnettim. Şimdi benim yok oluşum varsın senin varoluşun olsun.
Gözlerinin kıyısına gidip bir düş daha sektirdim harelenen bakışlarında. Ömürsüz aşka mektuplar yazarken acının ön sözünü es geçiyorum. Gülgeç satırlarla başlıyorum hal hatır sormadan önce. Aslında yazmaktan daha zor olan yazmak için bir sebep bulmak. Uzağa bırakılan bir kedinin yıldızlara bakıp evine dönmesi gibi içimin sana her yönelişi. Sebebini bulamıyorum. Bu sebepsizlikler zincirinde kahrolan bir sabahın, gidişine yeniden doğmamaya yemin etmiş bir güneşin arkasından sızlanarak yazıyorum. Nasılsın sevgili? Aklına geliyor muyum bazen? Biliyor musun? Sen benim elimde avucumda kalan son umuttun. Ne çabuk, ne kolay, ne de güzel unuttun. Sokaklarda ayak izlerim duruyor hala. Basıp geçiyor musun hatıraları umursamadan? Sevdiğim, hiç yanmıyor mu senin de canın? Yoksa bu harabe halim ürkütüyor mu seni? Adı var mı bana bıraktığın şeylerin? Yokuş mu, yok oluş mu? Ya da arkası yarın acılara selam durarak tüketmek mi zamanı? Söyle, neden geçmiyor? Neden bitmiyor? Nedenlerim neden bir sonuca varmıyor? Acılarım neden bir önceki günden daha ağır bir yük gibi geliyor? Bastığım toprak, yürüdüğüm yol bahtımın karasından daha mı ağır? Bir kelebeğin her gün tekrar ölüşü mü bu? Sancılı uykusuzluklarım bir koza mı? Neden? Neden?
Ben diye başlıyorum cümleye, sonunu getiremiyorum. Sen diye başlıyorum, savruluyorum bir gözyaşı harmanında. Özledim diyemiyorum, dilim dişlerimin arasında. Adın düşecek, kötü bir söze değecek diye sesime değdiremiyorum yüreğimi. Duvarlarda çiçek açıyor, gözümden dökülen damlalardan beslenip. Herkese selam, sana hasret diyor şair. Bir sen bana bakıyorsun, bir sen bana saklıyorsun içini. Kısılmış gözlerinde sıkılmış hayallerim. Damlalar düşmüş düşlerime. Bakılmış pencereler, kurulmuş saatler ya da kırılmış bardaklar. Heyecanı kalmamış, tamiri imkansız duygularımız. Kime saklıyorsan onun olsun gülüşün. Ben yalnız kötü bir düşün, kenarında tüketirim ömrümü. Yo hayır, biliyorum, biliyorum fersiz ışıklarım da sönecek birer birer. Biliyorum, bu sonsuz döngüde yok olacağım sende. Gözlerinin hayaliyle eriyip gidecek önce kalp, sonra ben. Biliyorum, ben acıdan doğdum yeniden. Keder salladı gönül beşiğimi senden önce. Senden sonra kader. Zaten alışığım ben. Alışığım ve de aşığım. Varsın uzun kahkahalar senin olsun. Varsın bütün güzellikler seni bulsun. Varsın talih kuşu bahtına konsun. Beddua acizliktir sevdiğim. Ben senin için yalnızca dua ederim. Ben benim olmayan bu kalbi senin kalbine defnettim. Şimdi benim yok oluşum varsın senin varoluşun olsun. Benim yok oluşum senin varoluşun olsun.
Anladım, sonu yok yalnızlığın. Her gün çoğalacak. Anladım, sonu yok yalnızlığın. Her gün çoğalacak. Her zaman böyle miydi bilmiyorum, sanki dokunulmazdı çocukken ağlamak.